Yıl 1957. Yer, yeryüzünün alçak yörüngesi. 4 Ekim gecesi Kazakistan'daki Baykonur uzay üssünden fırlatılan bir metal küre, insanlık tarihinin seyrini sonsuza dek değiştirecek o basit sinyali yaymaya başladı. Bip, bip, bip. Bu Sovyetler Birliği'nin Sputnik 1 uydusuydu. Sadece 83 kilogram ağırlığındaki bu cihaz yörüngede süzülürken aslında dünyaya, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'ne tek bir mesaj gönderiyordu. Artık hiçbir yerde güvende değiliz. Demir perdenin ardındaki düşman teknolojik olarak sanılandan çok daha ilerideydi ve bu teknoloji bir gün nükleer bir başlığı okyanusun ötesine taşıyabilirdi. Washington'da şok ve panik havası hakimdi. Bu askeri bir tehditten öte psikolojik bir yenilgiydi. Teknolojik bir Pearl Harbor'dı. O güne dek süper güç olduğuna inanan Amerika, Soğuk Savaş'ın en kritik cephesinde bilim ve teknoloji alanında geri kalma korkusuyla yüzleşiyordu. Bu korku somut bir soruyu doğurdu. Eğer Sovyetler bir nükleer saldırı ile Amerikan askeri iletişim altyapısının kalbini, yani merkezi komuta kontrol sistemlerini yok ederse ne olurdu? Telefon hatları kesilirse, ana sunucular buharlaşırsa, başkan ve generaller arasındaki bağ koparsa ülke nasıl karşı saldırı düzenleyebilirdi? O dönemin iletişim altyapısı tıpkı bir örümcek ağı gibiydi. Merkezdeki örümcek ölürse ağın tamamı işlevsiz kalırdı. Bu varoluşsal krize yanıt Başkan Eisenhower'dan geldi. 7 Şubat 1958'de Savunma Bakanlığı bünyesinde doğrudan bu teknolojik geri kalmışlık hissini ortadan kaldırmak ve gelecekteki Sputnik anlarını önlemek için radikal bir kurumun kurulması emrini verdi. İleri Araştırma Projeleri Ajansı, yani ARPA. ARPA'nın görevi basitti ama bir o kadar da cüretkar. Amerikan ordusunu ezber bozan, yüksek riskli ve uzun vadeli teknolojiler geliştirmek. Bürokrasiden arındırılmış, ülkenin en parlak beyinlerini bir araya getiren bu kurum, imkansız olarak görülen projelere fon sağlayacaktı. İşte bu kaos ve hayatta kalma içgüdüsünün ortasında o devrimci fikir filizlenmeye başladı. Eğer merkezi bir sistem tek bir darbeyle çökebiliyorsa o zaman çözümsüzlük merkezsizlikte yatıyordu. Yani hiçbir noktası diğerinden daha önemli olmayan, bir veya birkaç düğümü yok edilse bile verinin alternatif yollardan akmaya devam edebileceği bir iletişim ağı kurmak. Bu tek bir beyni olmayan, her hücresi kendi başına düşünebilen bir organizma gibi olmalıydı. Henüz adı konmamış olsa da internetin temel felsefesi, yani dağıtık ve merkeziyetsiz bir ağ mimarisi, nükleer kıyamet senaryolarına karşı bir savunma mekanizması olarak doğuyordu. Bu fikir sadece bir iletişim projesi değil, aynı zamanda bir kıyamet makinesine karşı geliştirilmiş teorik bir kalkan vaadiydi. ARPA'nın koridorlarında dolaşan nükleer saldırıya dayanıklı ağ fikri bir vizyonere ve bu vizyonu hayata geçirecek bir mimara ihtiyaç duyuyordu. O vizyoner 1962'de ARPA'nın başına geçen bilgisayar bilimcisi ve psikolog Joseph Carl Robnett Licklider'dı. Licklider bilgisayarı sadece devasa hesap makineleri olarak değil, insanlığın kolektif zekasını arttıracak birer iletişim ve işbirliği aracı olarak görüyordu.
O daha ortada bir ağ bile yokken gelecekte tüm bilgisayarların birbirine bağlanacağı ve herkesin her yerden bilgiye anında erişebileceği galaktik ağ hayal ediyordu. Licklider'ın bu felsefesi ARPANET'in askeri hedeflerinin ötesinde ona bir ruh ve daha büyük bir amaç kazandırdı. Ancak bu hayali gerçeğe dönüştürmek için somut bir teknoloji gerekiyordu. İşte bu noktada sahneye birbirinden habersiz çalışan iki mühendis çıktı. Amerika'da Rand Corporation için çalışan Paul Baran ve İngiltere'de Ulusal Fizik Laboratuvarı'nda görevli Donald Davies. Her ikisi de aynı soruna, yani merkezi bir hedefin yok edilmesiyle çökebilecek iletişim ağları sorununa neredeyse aynı çözüm bulmuştu. Bu çözümün adı paket anahtarlamaydı. O güne kadarki telefon şebekeleri devre anahtarlama mantığıyla çalışırdı. Yani iki kişi arasında özel, kesintisiz bir hat kurulur ve konuşma bitene kadar o hat meşgul edilirdi. Paket anahtarlama ise devrimci bir yaklaşımdı. Bir mesaj ne kadar büyük olursa olsun gönderilmeden önce küçük, standart boyutlu veri paketlerine bölünecekti. Her paketin üzerine bir varış adresi ve sıralama numarası eklenecek, ardından bu paketler ağa salınacaktı. Tıpkı farklı yollardan aynı adrese giden mektuplar gibi. Her paket ağdaki en uygun ve en boş rotayı kullanarak hedefe doğru ilerleyecekti. Eğer bir yol tıkalıysa veya yok edilmişse paketler anında başka bir yola sapacaktı. Hedefe ulaştıklarında ise sıralama numaralarına göre yeniden birleştirilerek orijinal mesajı oluşturacaklardı. Bu teori bir ağın aynı anda binlerce iletişimi verimli bir şekilde yönetmesini sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda onu inanılmaz derecede dayanıklı kılıyordu. Ağın bir parçasının tamamen yok olması sistemin çökmesi anlamına gelmiyordu. Veri akışı basitçe hasarlı bölgenin etrafından dolaşmaya devam edecekti. MIT'ten Leonard Kleinrock'un kuyruk teorisi üzerine yaptığı matematiksel çalışmalarda bu sistemin sadece teoride değil, pratikte de işleyebileceğini kanıtlamıştı. Artık ARPA'nın elinde bir hayal, kanıtlanmış bir teori ve devrimci bir teknoloji vardı. Geriye sadece bunları bir araya getirecek bir lider bulmak kalmıştı. O kişi 1966'da projeyi yönetmesi için ARPA'ya katılan pragmatik mühendis Larry Roberts oldu. Roberts bu farklı konseptleri alıp ARPANET'in ilk teknik planını hazırladı. 1968'de ağı fiziksel olarak inşa etme görevini üstlenecek o kritik ihaleyi açtı. İhaleyi kazanan Boston merkezli teknoloji firması BBN Technologies oldu. Artık fikir koda ve donanıma dönüşme yoluna girmişti. Yıl 1969. İnsanlık Ay'a adımını atarken yeryüzünde çok daha sessiz ama en az onun kadar devrimci bir gelişme yaşanıyordu. Boston'da BBN Technologies mühendisleri ARPANET'in fiziksel kalbi olacak cihazları tamamlamak üzereydiler. Bu cihazlara Interface Message Processor yani arayüz mesaj işlemcisi adı verildi. Onlar buzdolabı büyüklüğünde üzerinde bir dizi ışık ve anahtar bulunan son derece dayanıklı gri metal kutulardı. Arayüz mesaj işlemcilerinin görevi bağlı oldukları devasa ve pahalı ana bilgisayarları ağın karmaşık yükünden kurtarmaktı. Arayüz mesaj işlemcisi ana bilgisayardan gelen mesajı alıp paketlere bölmek, her pakete doğru adresi damgalamak ve onları ağın derinliklerine göndermekle sorumluydu. Aynı zamanda dışarıdan gelen paketleri yakalayıp birleştirmek ve ana bilgisayarın anlayacağı bir dile çevirmek de onun işiydi. Kısaca arayüz mesaj işlemcisi ağın postacısı ve tercümanıydı. Ağın ilk düğümleri olarak ARPA'dan fon alan 4 prestijli araştırma merkezi seçilmişti. Leonard Kleinrock'un başında olduğu Los Angeles Kaliforniya Üniversitesi, Douglas Engelbart'ın bilgisayar faresi icat ettiği Stanford Araştırma Enstitüsü, Santa Barbara Kaliforniya Üniversitesi ve Utah Üniversitesi. Bu seçim kritik bir detayı ortaya koyuyordu. Her ne kadar askeri bir amaçla doğmuş olsa da ARPANET'in beşiği ve oyun alanı akademi dünyası olacaktı. Bu durum projenin gelecekteki sivil karakterinin ilk sinyallerini veriyordu. Tarihler 2 Eylül 1969'u gösterdiğinde ilk arayüz mesaj işlemcisi yani IMP-1 büyük bir dikkatle Los Angeles Kaliforniya Üniversitesi'ndeki Leonard Kleinrock'un laboratuvarına teslim edildi. Mühendisler bu metal devi üniversitenin SDS Sigma 7 model ana bilgisayarına bağladılar. Fiziksel bağlantı tamamdı. Ağın ilk düğümü hayata geçmişti ama henüz konuşacak kimse yoktu. Bir ay sonra ikinci arayüz mesaj işlemcisi Stanford Araştırma Üniversitesi'ne ulaştı ve oradaki SDS 940 ana bilgisayarına bağlandı. Artık iki nokta birbirine bağlanmış, tarih yazılmaya hazır bir sahne kurulmuştu. O an 29 Ekim 1969 gecesi saat 22.30'da yaşandı. Los Angeles Kaliforniya Üniversitesi'ndeki 3420 numaralı odada genç bir programcı olan Charlie Klein klavyenin başına geçti. Amacı yüzlerce kilometre ötedeki Stanford Araştırma Enstitüsü bilgisayarına uzaktan bağlanmaktı. Başarması gereken tek şey login kelimesini ekrana yazdırmaktı. Yanında Stanford'dan meslektaşı Bill Duvall ile koordinasyonu sağlamak için açık bir telefon hattı vardı. Klein derin bir nefes aldı ve yazmaya başladı. L harfine bastı. Telefondan Bill Duvall'e sordu. L harfini gördün mü? Stanford'dan gelen cevap umut vericiydi. Evet, L'yi gördük. Ardından Klein O harfine bastı. Tekrar sordu. Cevap aynıydı. O'yu da gördük. Sıra 3. harfteydi. Klein G'ye bastığı an sistem çöktü. Stanford'daki bilgisayar beklenmedik veri akışı karşısında kilitlenmişti. İnternet tarihindeki ilk mesaj ne merhaba dünya ne de başka bir felsefi cümleydi aslında. Sadece iki harften ibaretti. Lo. Tıpkı bir bebeğin ilk anlamsız heceleri gibiydi. Bu yarım kalmış, başarısız deneme aslında en büyük başarıydı. Paket anahtarlama teorisi işe yaramıştı. Veri bir noktadan diğerine yepyeni bir yöntemle fiziksel bir hat olmadan iletilmişti. O gece insanlığın birbirine bağlanma şeklinde bir devrim sessiz bir başlangıç oldu. Bir saatlik bir çalışmanın ardından sistem düzeltildi ve tam login işlemi başarıyla tamamlandı. Ancak tarihe geçen o ilk an Lo olarak kazınmıştı. Yıl sonuna gelindiğinde diğer iki üniversitenin de eklenmesiyle 4 düğümlü ARPANET resmen faaliyete geçmişti.
1970'lerin şafağında ARPANET 4 düğümlü bir bebeklikten çıkıp hızla büyümeye başlamıştı. Doğu ve batı yakasındaki üniversiteler ve araştırma merkezleri birer birer ağa ekleniyordu. Ancak ortada ciddi bir sorun vardı. Fiziksel bağlantı kurulmuştu, arayüz mesaj işlemciler görevlerini yapıyordu. Ama farklı marka ve modeldeki ana bilgisayarlar birbirlerinin dilini konuşamıyordu. Bu, aynı otoyolu kullanan ama farklı dillerde konuşan ve birbirini anlamayan şoförlerin kaosuna benziyordu. Ağın potansiyelini tam olarak ortaya çıkarmak için tüm bilgisayarların üzerinde anlaşabileceği ortak bir kurallar dizisine, yani bir protokole ihtiyaç vardı. Bu ihtiyaca cevap olarak 1970 yılında Network Control Protocol, yani ağ kontrol protokolü geliştirildi. NCP, ARPANET'in ilk standart dili oldu ve artık farklı sistemlerin birbirleriyle sorunsuzca veri alışverişi yapmasının önünü açtı. Bu standartlaşma ağ üzerinde yeni uygulamaların geliştirilmesini tetikledi ve bu uygulamalardan biri projenin gidişatını ve amacını sonsuza dek değiştirecekti. 1971 yılında ARPANET'in donanımını inşa eden BBI firmasında çalışan Ray Tomlinson isminde bir mühendis iki farklı program üzerinde çalışıyordu. Biri aynı bilgisayarı kullanan kişilerin birbirlerine mesaj bırakmasını sağlayan bir programdı. Diğeri ise ağ üzerinden dosya transferi yapabilen bir protokoldü. Tomlinson o an aklına gelen basit ama dahiyane bir fikirle bu iki programı birleştirdi. Neden bir bilgisayardaki mesaj bir dosya gibi paketlenip ağ üzerinden başka bir bilgisayardaki kullanıcıya gönderilmesin? Bu fikri hayata geçirdiğinde tarihin ilk ağ tabanlı elektronik postasını, yani e-postayı icat etmişti. Bunu yaparken küçük bir problemi de çözmesi gerekiyordu. Kullanıcı adını o kullanıcının bulunduğu bilgisayarın adresinden nasıl ayıracaktı? Çözüm için önündeki Model 33 Teletype klavyesine baktı ve o güne kadar pek kullanılmayan at sembolünü seçti. Bu sembol İngilizce'de at, yani DD anlamına geliyordu ve mantıksal olarak mükemmeldi. Kullanıcı adı at bilgisayar. E-postanın ortaya çıkışı bir patlamaya neden oldu. ARPANET aslında pahalı bilgisayar kaynaklarını uzaktan paylaşmak için tasarlanmıştı. Kimse insanların birbirleri konuşmak için bu sistemi kullanacağını öngörmemişti. Ancak e-posta hızla ağ trafiğinin %75'ini oluşturmaya başladı. Bilim insanları ve araştırmacılar projeler hakkında tartışmak, makaleler paylaşmak ve hatta bilim kurgu gibi ortak ilgi alanları üzerine ilk dijital toplulukları oluşturmak için e-postayı kullandılar. Askeri bir hayatta kalma projesi beklenmedik bir şekilde bir sosyal ağa ve bir işbirliği platformuna dönüşüyordu. Bu şaşırtıcı başarıya rağmen ARPANET hala kapalı bir çevrenin bildiği neredeyse gizli bir projeydi. Ta ki Ekim 1972'ye kadar. O tarihte projenin öncülerinden Bob Kahn, Washington'da düzenlenen Uluslararası Bilgisayar İletişimi Konferansı'nda ARPANET'in ilk halka açık gösterimini organize etti. Konferansa katılan yüzlerce bilim insanı ve mühendis terminallerin başına oturup ilk defa canlı bir şekilde ağı deneyimleme fırsatı buldu. Uzaktaki bilgisayarlara bağlandılar, birbirlerine e-postalar gönderdiler ve paket anahtarlamanın somut olarak nasıl çalıştığına tanık oldular. Bu gösterim tüm şüpheleri ortadan kaldıran projenin sahneye çıkış anıydı. ARPANET'in sadece bir avuç araştırmacının oyuncağı değil, bilgisayar ve iletişim dünyasında bir devrim olduğunun resmi ilanıydı.
1970'lerin ortalarına gelindiğinde ARPANET artık kendini kanıtlamış bir başarıydı. Ağ, kıta Amerika'sını sarmış, hatta uydu bağlantısıyla Hawaii ve Avrupa'ya kadar uzanmıştı. Ancak bu başarının içinde geleceği tıkayacak büyük bir krizin tohumları gizliydi. ARPANET kendi kurallarıyla çalışan kapalı bir bahçeydi. Oysa DARPA, ARPA'nın 1972'de aldığı yeni isim sadece kablolu ağlar değil, aynı zamanda karada hareket eden araçlar için paketli radyo ağı yani PRNet ve okyanuslar arası iletişim için paketli uydu ağı SATNET gibi farklı teknolojiler de geliştiriyordu. Bu ağların her biri farklı fiziksel ortamlarda, farklı hızlarda ve farklı hata oranlarıyla çalışıyordu. ARPANET'in dili olan NCP protokolü sadece kendi kapalı bahçesinin içinde konuşabiliyordu. Bu, farklı dünyaları birbirine bağlayacak evrensel bir anahtardan yoksundu. Bu bir ifşa anıydı. İnternetin geleceği tek ve devasa bir ağ inşa etmekte değil, birbirinden tamamen farklı ağları konuşturabilmekte yatıyordu. Bu devasa meydan okumayı göğüsleyen iki isim bugün internetin babaları olarak anılan Vinton Cerf ve Robert Kahn oldu. Robert Kahn 1972'deki o meşhur halka açık gösterimi organize eden mühendisti ve artık DARPA'da bu soruna kafa yoruyordu. Vinton Cerf ise Stanford Üniversitesi'nde NCP protokolünü geliştiren ekibin önemli bir parçasıydı. Onların 1973'te ortaya attığı fikir basit olduğu kadar radikaldi. Ağları birleştirmeye çalışmaktan vazgeçelim. Bunun yerine onların üzerinde duracak yeni bir katman yaratalım. Her ağ kendi iç işleyişini ve kurallarını korusun. Farklı ağların kesişim noktalarını ise ağ geçidi yani gateway adını verdikleri bugün yönlendirici olarak bildiğimiz özel cihazlar konulacaktı. Bu cihazların tek bir görevi vardı. Bir ağdan gelen paketi alıp adresine bakıp doğru yöndeki diğer ağa sorgusuz sualsiz fırlatmak. Ancak bu sistemin çalışması için evrensel bir dil gerekiyordu. Cerf ve Kahn, NCP'nin yerine geçecek iki katmanlı yeni bir protokol tasarladılar. İletim kontrol protokolü, internet protokolü yani TCP/IP. Bu sistemde iş bölümü şöyleydi. IP yani internet protokolü posta servisinin temel taşıyıcısı gibiydi. Görevi veri paketlerinin üzerine evrensel bir adres damgalamak ve onları hedefe doğru en iyi rota üzerinden göndermekti. IP paketlerin yerine ulaşıp ulaşmadığıyla veya doğru sırada gidip gitmedikleriyle ilgilenmezdi. O sadece elinden gelenin en iyisini yapan bir teslimat sistemiydi. TCP yani iletim kontrol protokolü ise işin titiz kısmını hallediyordu. Sadece gönderen ve alan bilgisayarlarda çalışarak gönderilecek mesajı IP'nin taşıyabileceği paketlere bölüyor, her birine numaralandırıyor, karşı tarafta ise gelen paketleri kontrol ediyor, eksik veya bozuk olan varsa yeniden istenmesini sağlıyor ve hepsini doğru sıraya dizerek orijinal mesajı kusursuz bir şekilde yeniden oluşturuyordu. Yani IP postacıysa TCP gönderen ve alan taraftaki teyitli ve sigortalı posta servisinin yöneticisiydi.
Vinton Cerf ve Robert Kahn bu devrimci mimariyi anlatan paket ağı ara iletişimi için bir protokol başlıklı makalelerini Mayıs 1974'te yayınladılar. Bu makale sadece ARPANET'in değil, gelecekteki tüm ağların birbirine nasıl bağlanacağının manifestosuydu. Tek bir ağ fikrinden bir ağlar ağı, yani internet fikrine geçişin resmi doğum belgesiydi. TCP/IP'nin teorisi ne kadar parlak olursa olsun onu hayata geçirmek devasa bir mühendislik ve koordinasyon problemiydi. 1970'lerin sonu ve 1980'lerin başı yeni protokolün test edildiği, geliştirildiği ve mükemmelleştirildiği yıllar oldu. Bu süreç ağa bağlı yüzlerce bilgisayarın, binlerce programın ve on binlerce kullanıcının aynı anda tek bir gün, tek bir saat içinde eski dilleri olan NCP'yi unutup evrensel dil TCP/IP konuşmaya başlamasını gerektiren tarihin en cüretkar teknik operasyonlarından birini planlamayı zorunlu kılıyordu. Bu, hareket halindeki bir aracın motorunu değiştirmeye benziyordu. En ufak bir hata tüm ağı kaosa sürükleyebilirdi. Yıllar süren hazırlığın ardından o büyük gün için tarih belirlendi. 1 Ocak 1983. Bu tarihe Bayrak Günü adı verildi. O gün ARPANET üzerindeki tüm ana bilgisayarların NCP protokolünü terk edip sadece TCP/IP kullanarak iletişim kurması zorunlu hale getirilecekti. Bu bir tavsiye değil, bir emirdi. DARPA, geçişi teşvik etmek için ağdaki araştırmacılara "Ben TCP/IP'ye geçerek hayatta kaldım" yazan rozetler bile dağıttı. Aylarca süren hazırlıklar, yazılım güncellemeleri ve sayısız test o gece doruk noktasına ulaştı. Gece yarısı geldiğinde mühendisler nefeslerini tutarak anahtarı çevirdiler ve sistem çalıştı. Birkaç küçük aksaklık dışında ARPANET sorunsuz bir şekilde yeni omurgasına geçmişti. Bu sadece bir protokol değişikliği değildi. Bu ARPANET'in kendi kapalı bahçe duvarlarını yıkarak gelecekteki küresel ağlar ağına, yani internete dönüşmesinin resmi başlangıcıydı. Bu büyük geçişin hemen ardından ARPANET'in doğuşuna sebep olan askeri ve sivil amaçlar arasındaki gerilim de son noktasına ulaştı. Ağ büyüdükçe askeri olmayan kullanıcıların sayısı ve e-posta, dosya paylaşımı gibi sivil amaçlı trafik askeri operasyon ihtiyaçları gölgede bırakmaya başlamıştı. Savunma Bakanlığı kendi kritik iletişimlerinin bilim insanlarının tartıştığı bilim kurgu forumları veya kampüsler arası şakalarına aynı hatları paylaşmasından rahatsızdı. Çözüm kaçınılmaz bir ayrılıktı. 1983 yılında TCP/IP geçişinin sağladığı esneklik kullanılarak ARPANET ikiye bölündü. Milnet, yani askeri ağ. Sadece operasyonel askeri iletişime ayrılmış, yüksek güvenlikli ve kapalı bir ağ olarak tasarlandı. ARPANET, orijinal isimle devam ederek birincil olarak araştırma ve geliştirme topluluğuna hizmet eden sivil bir ağ olarak kaldı. Bu iki ağ birbirlerine çok az sayıda güvenli ağ geçidiyle bağlıydı ancak kendi kaderlerini çizeceklerdi. Bu bölünme internetin sivilleşme hikayesindeki en önemli adımdı. Savunma Bakanlığı ihtiyaç duyduğu güvenli askeri ağı elde ederken ARPANET'in üzerindeki askeri gereksinimlerin baskısı da kalkmış oldu. Bu ARPANET'in daha özgür, daha yenilikçi ve daha kamusal bir kimlik geliştirmesinin önünü açtı. Askeri bir proje olarak doğan ağ artık sivil bir geleceğe doğru yelken açmaya hazırdı. 1980'lerin ortalarına gelindiğinde internetin ruhu onu doğuran bedeni yani ARPANET'i aşmaya başlamıştı. TCP/IP'nin evrensel dili ve askeri kanattan ayrılmanın getirdiği özgürlük yeni ağların filizlenmesi için verimli bir zemin oluşturmuştu. Bu yeni dönemin baş aktörü ise Ulusal Bilim Vakfı yani NSF olacaktı. Ulusal Bilim Vakfı Amerikan üniversitelerindeki tüm bilim insanlarını pahalı süper bilgisayar merkezlerine bağlamak istiyordu. Bu amaçla 1985 yılında TCP/IP protokolünü kullanan kendi ağını yani NSFNet'i kurdu. NSF'nin attığı adımın ARPANET'ten devrimci bir farkı vardı. Bağlantı politikası çok daha açıktı. DARPA'nın askeri kontratlarına sahip olma şartı yoktu. NSFNet her üniversiteye ve araştırma kurumuna kapılarını açıyordu. Çok daha hızlı bir omurga altyapısına yatırım yapmalarıyla birlikte NSFNet kısa sürede ARPANET'i hem hız hem de kapsama alanı olarak geride bıraktı. İnternetin ağırlık merkezi yavaş yavaş onu doğuran atadan bu yeni ve daha dinamik ağa doğru kayıyordu. Ağ büyüyüp normalleşirken insan kullanımını engelleyen temel bir sorun hala varlığını sürdürüyordu. Adresleme. Bir bilgisayara bağlanmak için 192.0.2.146 gibi ezberlenmesi imkansız sayısal IP adreslerini bilmek gerekiyordu. Bu sadece teknik uzmanların kullanabileceği kullanıcı dostu olmayan bir sistemdi. Çözüm 1983 yılında Paul Mockapetris tarafından geliştirilen dahiyane bir sistemden geldi. Alan adı sistemi yani DNS. DNS temel olarak internetin telefon rehberi gibiydi. İnsanların anlayabileceği alan adlarını, örneğin armanacar.com, makinelerin anlayacağı IP adreslerini otomatik olarak çeviriyordu. Artık kimsenin sayıları ezberlemesine gerek kalmamıştı. Armanacar.com gibi akılda kalıcı bir isim, bunu adres satırına yazmanız yeterliydi. Com, gov, edu, org gibi alan adı uzantılarının hayatımıza girmesiyle internet artık sadece adreslerden oluşan kaotik bir otoyol değil, aynı zamanda organize isimlendirilmiş ve keşfedilebilir bir yer haline geliyordu. Bu, internette sıradan insanlara ulaşmasındaki en kritik adımlardan biriydi. NSFNet'in yeni omurga haline gelmesi ve DNS'in kullanımı kolaylaştırmasıyla ARPANET'in varlık nedeni de yavaş yavaş ortadan kalktı. O, görevini fazlasıyla yerine getirmişti. Bir zamanlar nükleer savaşa karşı bir kalkan olarak tasarlanan bu askeri deney kendisinden çok daha büyük, çok daha küresel ve çok daha sivil bir yapıyı, interneti doğurmuştu. Artık bir ataya ihtiyaç kalmamıştı. Çocuklar büyümüş ve kendi yollarını çizmişti. Takvimler 1990 yılını gösterdiğinde ARPANET için yolun sonunda görünmüştü. 20 yılı aşkın bir hizmetin ardından sessiz sedasız bir kararla fişi çekildi. Bu bir başarısızlık ya da bir son değildi. Tam tersine bir projenin ulaşabileceği muhtemelen en büyük başarıydı. ARPANET ölmemişti. O, yarattığı küresel internetin içinde ölümsüzleşmişti. Meşale yeni nesle başarıyla devredilmişti. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ederim. İçerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesinde çok etkili. Bu arada katıl butonu ve süperler de aktif. Ekibi desteklemek istiyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Dur, hemen kaçma. Bu ya da bu videoyu izleyebilirsin ya da buradan kanala abone olabilirsin. Bir yerden de katılabilirsin. Görüşmek üzere.